Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Bugün iş için Kamerun'un başkenti Yaounde'deyim. Ee, buradan bir çekim gerçekleştireceğim. Ee, çekimin ilk başlangıcını e, dışarıda yapıyorum. Ee, şu anda hava çok sıcak, otuz derece civarında ve çok fazla nem var. Ee, güneşin e, ultraviyole etkisi yaklaşık sekiz. Bu da çok yüksek bir değer. Ee, bugün tabii ki size şehrin güzel yerlerini göstermek, şehir içinde bir gezi yapmak isterdim ama öyle bir şey yapmayacağım. Hazır Afrika'dayken, Afrika'nın göbeğindeyken sizinle biraz Voodoo büyüsü hakkında konuşacağız. Evet, bugünkü konumuz büyü, Voodoo büyüsü. Tekrar merhaba. Dışarısı gerçekten sıcaktı. Burası ekvator iklim kuşağında, e, ekvatora çok yakın. E, bundan dolayı e, burada bir mevsim yok. Devamlı, yani yaz ve kış olarak bizim ifade ettiğimiz mevsimlerde dahi devamlı sıcak ve yağışlı. E, gece ve gündüz arasında sıcaklık farkı çok fazla yok. Ama e, düzenli bir yağış var bütün yıl boyunca. Şimdi biz gelelim tekrar konumuza. Voodoo. Evet. Şimdi önce Voodoo ne? Voodoo aslında bir inanç sistemi. İşte Batı Afrika kökenli ruhçu ve e, aminist bir inanç sistemi. Ruhçu biliyorsunuz. Aminist ne demek? Aminist e, aslında her şeyin bir ruhu olduğuna inanıyor. E, bu inanç sistemine bağlı olanlar. E, daha önceki videolarımda işte şamanlara benziyorlar. Şaman, e, şamanik e, yaklaşıma da benziyor. Her şeyin bir ruhu, dağların, ormanların, insan, e, insanların dışında hayvanların, canlı cansız bütün nesnenin ruhu olduğuna inanıyorlar. Ve e, bu nesnelere, bu ruhu olduğuna inandıkları bütün nesnelere tapıyorlar. E, böyle bir yaklaşım, Batı Afrika kökenli e, bir yaklaşım. Daha sonra e, bu özellikle Afrika'nın e, köleleşmesiyle beraber e, başka yerlere de dağılıyor. E, Voodoo ruh ve ilah demek genel anlamıyla bakıldığı zaman. Haiti, Haiti'nin şu anda resmi dini olarak geçiriyor, geçiyor. E, işte e, Kongo'da var, Yoruba'da var. E, yakınlarda işte hemen e, benim bulunduğum yerin biraz daha batısında Benin'de var. E, onun dışında Gana'da var. Yani bu inanç sistemine sahip olan insanlar. Biraz Afro Haiti dini olarak da geçiyor kaynaklarda. İşte bunun tıbbi yaklaşımı, adalet sistemi, e, felsefesi hepsi toplandığı zaman bu Rusçu ve Aminist sistem bir Voodoo yaklaşımı olarak geçiyor. E şimdi görünmeyen alem var Voodoo yaklaşımında. Bu görünmeyen alemde ruhlar var. Gizemler var. Gizemli olaylar da bu görünmeyen alemde gerçekleşiyor. Melekler var ve ölmüşlerin ruhları var. E, Voodoo yaklaşımı bu şekilde. Şimdi Voodoo deyince herkesin aklına direkt kara büyü geliyor. Ama aslında tam da öyle değil. Yani Voodoo'nun hani kara büyüsü ak büyüsü demeyeyim de e, Voodoo'yu e, yani yapılan e, ritüelleri ya da büyüleri diyeyim iyi amaçlı da kullan, kullanılıyor. E, Doğu Afrika'da demiştik, özellikle Gana ve Benin bölgesinde e, ortaya çıkıyor ve yayılıyor. Güneybatı e, Amerika'da var ve Haiti'de var demiştim. Hristiyanlığın etkisinde kalıyor. Yani çok Hristiyanlığın etkisinde kalıyor. Hani Hristiyanlıktaki üçleme gibi, baba oğul kutsal ruh üçlemesi gibi e, bunların e, işte Voodoo'yla bağdaştırılan bazı masklarda bu etkiyi görüyorsunuz. Hatta e, Katolik Kilisesi tarafından e, kabul de görüyor. E, Papa ikinci. Jean Paul e, bir voodoo e, ayinine katılıyor. Tabii biraz politik nedenlerle, yani biraz e, böyle halkları e, işte barıştırmak ya da şeyde e, çeşitli savaşları vesaire engellemek maksadıyla bu yapılıyor ama yine de söylediğim gibi e, Papa ikinci. Jean Paul gidiyor ve e, bir voodoo seremonisine katılıyor. Ee, şey söylemiştim, voodoo bebekler, bebekleri özellikle herkesin çok bildiği, e, sadece kötü amaçlı değil, iyi amaçlı da kullanılıyor. Şimdi e, voodoo büyücüleri kendilerine ruhların hizmetkarı olarak bakıyorlar. Ve uzun süre eğitimler alıyorlar. Uzun bir eğitim sürecinden geçiyor. Ondan sonra voodoo büyücüsü oluyorlar. E, fiziksel ve e, duygusal bir iyileşme için, yani bir tedavi için de yani e, voodoo büyüsü kullanılıyor. Aynı zamanda bu voodoo, voodoo büyücüleri de aynı şamanlar gibi e, bitkisel bazı karışımlarla da e, insanları iyileştirecek e, bir çeşit iksirler ortaya çıkartabiliyorlar. Şimdi biz en başta konuştuğumuz şeye gelelim. E, işin büyü kısmına gelelim. Yani voodoo büyüsü nasıl yapılıyor? Önce e, şimdi bebekle yapılan büyüden bahsedeceğim. Bu voodoo bebekleri yapılan büyüden. Önce büyü yapılacak kişinin bazı özelliklerine e, sahip işte bezden, samandan, ipten bir bebek yapılıyor. Daha sonra e, bu bebeğe e, büyü yapılacak kişinin bir eşyası ekleniyor. İşte üzerinden alınan ne bileyim bir saç olabilir ya da bir kıyafetinin parçası bu e, bebeğe ekleniyor. Ve bunun üstüne bu voodoo büyücüleri çeşitli e, büyülü sözler söylüyorlar. Bu büyülü sözlerle beraber artık o bebek e, bir şekilde e, büyü yapılacak kişinin E, kendisiyle özdeşleştiriliyor. O şekle getiriyorlar ve büyü yaptırmayı kişi, e, niyet eden kişinin nefreti de çok önemli. Ne kadar nefreti kuvvetliyse o büyü de o kadar kuvvetli oluyor. Hani söylenen şu, e, dünya üzerindeki en kuvvetli kara büyü olarak Voodoo büyüsü deniyor. Peki e, ne oluyor insanlarda bu büyü yapıldığı zaman? E, nasıl yapılıyor? Bu büyülü sözler söyleniyor ve işte o filmlerde gördüğümüz iğne batırmalarıyla çeşitli yerlerine e, bu büyü gerçekleştiriliyor. Bebeğe e, büyülü sözlerle iğneler batırılıyor ve bu büyü gerçekleştiriliyor. Bu büyü gerçekleştirince büyüye maruz kalan kişiye ne oluyor? Halüsinasyonlar görmeye başlıyor. İşte asabiyet oluyor, karabasanlar geliyor, e, gerginlik oluyor, psikolojisi değişiyor. Ee, böyle yavaş yavaş ölüme sürükleniyor. Bu büyüye maruz kalanların çoğu aslında yaptıkları şey intihar etmek. Büyü o kadar kuvvetli ve o kadar etkili ki bu insanlar intihar ediyorlar. Hakikaten e, değişik bir büyü. Peki bu büyü nasıl çözülebiliyor? Böyle kolay kolay çözülebilecek bu büyü değil. Bu büyüyü çözmek için de e, ne gerekiyor? Bu büyüyü çözmek için de yine çok e, kuvvetli voodoo büyücüleri gerekiyor. Onlar da çeşitli ritüeller yaparak bu büyüyü tersine çeviriyorlar. E bir de şöyle bir şey var. İşte büyü gider sahibini etkiler vesaire. Kara büyü için bu çok konuşulur. Ancak voodoo büyüsünde böyle bir şey yok. Voodoo büyüsü direkt nokta atışı o e, sembol e, olarak yapılmış bebek kimi işaret ediyorsa direkt ona giden bu büyü. Ama bu büyüyü çözmek için de söylediğim gibi güçlü voodoo büyücüleri gidip bu büyüyü çözüyorlar. Böyle bir yaklaşım var. Şimdi büyü falan dedik. Hani şu çağda büyü. Ee, benim daha önce büyüyle ilgili bir videom vardı. O videoda ne demiştim? O videoda aslında e, farklı bir frekanstan e, gidip, yani bir shortcut gidip o kişiyi etki etmek. Aslında bu büyü bu şekilde yapılıyor e, şeklinde bir açıklama yapmıştım. Şu an zamanımızda voodoo büyüsü var mı? Yapılıyor, deneniyor belki. Belki e, etkisinde kalan insanlar var. Ama çağımız artık çok değişik bir çağ olmaya başladı. Hani e, insanların yaklaşımları, büyüye yaklaşımları ya da Bunun etkili olması ne derece onu bilemiyorum. Büyük bütün toplumlarda karasıyla, akıyla, işte hem Müslüman toplumlarda hem Hristiyan toplumlarda hem eski e, mitolojik toplumlarda e, hem cadılıkta hem şamanlıkta her yerde ve her yerde e, önümüze çıkan bir konu. Ama şu anda bunun ne kadar tuttuğu, ne derece etkili olduğu onu tamamen sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Bugün ne yaptık? Afrika'dan, Afrika'nın göbeğinden, Kamerun'dan e, sizlere Voodoo büyüsü hakkında bir şeyler söylemeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıda bir abone ol butonu var. Abone olursanız ve e, beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.